Alican, Eda, Batuhan, Sergen ve Çağatay. Bakın MasterChef'te bu hafta elenen iki isim hangileri oldu? Yaşanan büyük kavga. Yapmış olduğu minik bir hata bakın nasıl MasterChef hayatını bitirdi. Herkesi şok eden o anlar. Hepsi ve daha da fazlası videomuzda. Ama önce arkadaşım sen de MasterChef'i severek izliyorsan lütfen abone olarak ve de videoyu beğenerek gücümüzü göstermeyi unutma. Şimdiden çok teşekkür ederim. Arkadaşım sence bu beşliden en çok hangisi elenmeyi hak etti? Sen kimin elenmesini istersin? Düşünceni yorumlarda yazabilirsin. Bildiğimiz gibi MasterChef'te artık potalar gerçekten çok zorlu. Ve potaya giren 5 kişiden ikisi aynı gün içerisinde eleniyor. Bu gerçekten çok sıkıntılı bir durum. Yani neredeyse potaya girenlerin yarısı o hafta eleniyor. Ve bu yüzden gerçekten hiç istemediğimiz elemeler görecek gibiyiz bu sefer. Daha da çok uzatmadan sonuca gelelim. MasterChef'te bu hafta elenen isimlerden birisi net bir şekilde Eda oldu. İkinci isim kısmı birazcık garipleşti. Çünkü Alican ve Batuhan arasında gidip gelen bir final oldu. Ve maalesef ki bir isim çok bariz hatalarıyla MasterChef'e veda eden diğer isim oldu. Ve o isim de Batuhan. Yani Eda ve Batuhan elendi. Alican elenmekten son anda kurtuldu. Alican'ın elendiğine dair bazı bilgiler gelmişti lakin onlar hiçbir şekilde aslında gerçeği yansıtmıyor. Ve bu hafta elenen iki isim Eda ile Batuhan oldu. Arkadaşım sence Eda ile Batuhan elenmeyi hak etti mi? Düşünceni yorumlarda yazabilirsin. Lütfen abone olmayı ve de videoyu beğenmeyi unutma.